Selamünaleyküm değerli dostlar, hoş geldiniz diyerek videomuza başlangıç yapalım. Dün Suriye'deki son olaylardan bahsetmiştik. H T Ş terör örgütü Afrin'e girme tehdidinde bulunmuş ve sabah saat sekize kadar süre vermişti. Bugün yaşanan son gelişmeleri aktaralım. Terör örgütü H T Ş'nin Afrin sokaklarına girdiği yönünde görüntüler paylaşılırken Şam cephesi yani Cephe-i Şamiye'nin de Afrin bölgesinden Azez'e kadar çekildiği belirtiliyor. Suriye Milli Ordusu üçüncü Kol Ordusu'nun bu bölgeyi terk ettiği haberleri aktarılırken bilindiği gibi Türkmen gruplar terör örgütü H T Ş ile işbirliği yapıyor. Burada ordumuz tarafından, daha doğrusu ülkemiz tarafından iki bin on sekizde H T Ş'nin terör örgütü olarak kabul edildiğini de hatırlatalım dostlar. H T Ş bilindiği gibi El Nusra'nın uzantısı olarak servis ediliyor. Aslında herkesin bildiği El Nusra terör örgütü isim değiştirmişti. Bununla ilgili dostlar uzman Selami Kökçam Suriye'nin kuzeyinde neler olduğunu özetliyor. Olaylar bölgede gerçekleşen suikastla başladı. Elbap kentinde yaşayan gazeteci Muhammed Ebu Ganum yedi Ekim'de hamile eşiyle birlikte motosikletli suikastçıların açtığı ateşle hayatını kaybetti. Yerel kaynaklar Ganum'un yolsuzluk eleştirisiyle ön plana çıktığını söylüyordu. Bu gazetecinin ölümü sonrasında tepkiler artarken protestolar ve boykotlar yapıldı. Yaklaşık iki yüz kameranın detaylı incelenmesi sonrasında suikastı yapanlardan birisinin Elbaplı, ikisinin Deyrizorlu olduğu belirtildi ve bu kişiler yakalandı. Daha sonrasında yapılan soruşturmada Hamza Tümen'le bağlı kişiler oldukları da not düşülmüş. Soruşturmayı yapan ve suikastçıları yakalayan üçüncü Kolordu'da bu kişilerin hesap vermesi yönünde artan talepler üzerine Hamza Tümen'e talepte bulundu. Fakat Hamza Tümeni bu kişileri iade etmeyince Hamza Tümen'in Elbap'taki karargahı ele geçirildi. Hamza Tümen'in dostlar neredeyse çoğunun Türklerden oluştuğunu da söyleyelim. Ardından Suriye Milli Ordusu'yla Hamza Tümeni arasında sorun çıkınca çatışma başladı. Diğer Tugaylar Sultan Murat gibi Türkmen Tugaylar da Hamza Tümen'e destek verse de kalabalık olan Suriye Milli Ordusu'nun üçüncü Kol Ordusu'na karşı Türkmenler H T Ş'den yardım istedi. Ardından iki grup arasında silahlı çatışmalardan sonra Süleyman Şah Tümeni de Hamza Tümeni'nin yanında saf tutarken H T Ş terör örgütü de daha öncesinde çatışma yaşadığı üçüncü Kolordu aleyhine çatışmalara dahil oldu. Afrin'in İdlib kırsalındaki bölgeler H T Ş tarafından ele geçirilirken H T Ş'nin Suudi Arabistan tarafından finanse edilen Selefi örgüt olduğunu da hatırlatalım. Dolayısıyla üçüncü Kolordu'nun yanında İnşa ve Özgürlük Hareketi de H T Ş'ye karşı çatışmalara dahil oldu. Şu anda dostlar taraflar Hamza Tümeni, Süleyman Şah Tümeni ve H T Ş bir arada. Diğer tarafta üçüncü Kolordu, İnşa ve Özgürlük Hareketi şeklinde çatışmalar devam ediyordu. Bugün itibariyle H T Ş teröristlerinin İdlib'den Afrin'e girdiği görüntüler paylaşılmış. Sıkıntılı gelişmeler aktarılıyor.
Yine dostlar, Şam'ın Sabure kasabasında da Esad milislerini taşıyan bir araca bombalı eylem düzenlendi. İlk belirlemelere göre en az on sekiz Esad askeri ölürken kırktan fazla yaralı olduğu belirtiliyor. Şam'da on sekiz rejim askerinin öldürüldüğü saldırıyı Kasyun Tugayı üstleniyor. H T Ş'nin Afrin'de olması büyük sıkıntı. Yine H T Ş üyelerinin dün Cinderes'ten paylaştığı fotoğrafı da hatırlatalım. Ardından Suriye Ulusal Koalisyonu şu açıklamayı yapıyor. Suriye'nin kuzeyinde halkımıza ve devrimimizin kazanımlarına zarar veren çatışmalar derhal durdurulmalıdır. Sorunların çözüm adresi çatışma değil, yargı ve aklı selimdir açıklaması yapılmış. Daha sonrasında dostlar bu haberler Suriye İnsan Hakları Gözlem Evi'nde de gündem olmuş durumda. Bunu da belirtelim. Haberin başlığı Halep'ten bahsedilmiş. H T Ş Afrin şehrine girerken Cephe-i Şamiye Azez'e geri çekildi. Yine şiddetli saldırı Deyrizor çölünde rejim mevzilerine terör örgütü DAEŞ tarafından saldırı düzenlenmiş durumda. Bu haberde servis ediliyor. Burada ilk habere baktığımızda dostlar, iki bin on sekizde Türk destekli grupların Afrin'i kurtarmasından bu yana H T Ş'nin ilk kez Afrin'e girdiğini belirtmekte fayda var. Dolayısıyla umarız operasyon boşa gitmez. Bu bölgede Suriye Milli Ordusu dediğimiz gibi diğer Türkmen gruplar ve H T Ş'ye karşı savaşırken ordumuz şu ana kadar bu bölgede bir basın açıklaması yapmadı. Tabii ki de MİT orada taraflarla görüşüyor olabilir, bunu bilemeyiz. Suriye İnsan Hakları Gözlemevi'ne göre Halep'in kuzeybatı kırsalından Afrin şehrine girmeyi başaran H T Ş ve Süleyman Şah Tugaylarından bahsediliyor. Yine dostlar Perşembe sabahı yani bugün Halep'in doğusunda Elbap kentinin eteklerinde Cephe-i Şamiye gruplarıyla Hamza fraksiyonu Hamza grubu arasında sıcak çatışma çıktı. Bu çatışmalar Hamza Tümeni'nin birkaç gün öncesinde Elbap karargahının kontrolünü yeniden ele geçirmek için bölgeye saldırı başlatması üzerine patlak veriyor. Önemli gelişmeler var. Çığırından çıkmış durumda. İç savaşında iç savaşı yaşanıyor şeklinde aslında yorumlayabiliriz. Bu kişiler P K K ve Esad'la savaşacağına, İran'la savaşacağına kendi aralarında savaşıyor. Suriye'deki son durumu özetlemiş olduk dostlar. Dünyadan diğer haberleri aktaralım. Asya'da İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı'nın altıncı zirvesinde Filistin Devlet Başkanı Mahmut Abbas, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le başkent Astana'da bir araya geldi. Yine daha sonrasında Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Katar Emiri Temim bin Hamed El Sani'ye iki bin yirmi iki FIFA Dünya Kupası'nı düzenlemesi çalışmalarına başarılar dilerken Putin'le Katar Emiri El Sani, Kazakistan'ın başkenti Astana'da düzenlenen zirvede bir araya geliyor. Görüşmenin basına açık kısmında açıklamalarda bulunan Putin, Rusya ile Katar arasındaki ilişkilerin başarılı şekilde geliştiğini belirterek ikili ticaret hacminin küçük ama artma eğilimine sahip olduğunu söylüyor. İtalya'ya gidiyoruz. İtalya'da seçimlerin ardından parlamentonun her iki kanadında da ilk oturum yapıldı. İtalya'da yirmi beş Eylül'de yapılan genel seçimlerin ardından Parlamentonun üst kanadı Senato ve alt kanadı Temsilciler Meclisi'nde on dokuzuncu yasama dönemi için bugün itibariyle ilk oturum yapıldı. Her iki kanatta da başkanlık seçimleri için oylamaya geçilirken Temsilciler Meclisi Genel Kurulu'nda milletvekilleri meclis başkanı belirlemek üzere oy kullandı. Diğer haber, Macaristan Dışişleri ve Dış Ticaret Bakanı Peter Szijjarto konuşuyor. Türkiye'nin Rusya-Ukrayna savaşında barış için gösterdiği çabayı desteklediklerini belirterek gerçekçi yaklaşmak gerekirse şu ana kadar arabuluculuk konusunda başarılı olan tek ülke Türkiye'dir açıklamasını yapıyor. Kendisi Moskova'da düzenlenen Rus Enerji Haftası Forumu kapsamında Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı'nın sorularını yanıtlıyor. Diğer haber, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, İran Terör Devleti'nin Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ile görüşüyor. Astana'dan görüntüler görmektesiniz. Evet dostlar, izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.
Oktyabrın on üçündə Azərbaycan Respublikasının Prezidenti İlham Əliyevin Astanada İran İslam Respublikasının Prezidenti Seyid İbrahim Rəisi ilə görüşü olub.
Уважаемый Ильхам Гейдарович, я хотел бы прежде всего выразить вам благодарность за приезд, за участие в работе саммита. Что касается наших двусторонних взаимоотношений.
Очень рад вновь посетить братский Казахстан. Также хотел бы поздравить уже с хорошими результатами состоявшегося саммита. Это еще одна демонстрация роли, которую Казахстан играет, организировать дальнейшие работы по расширению пропускной способности транскаспийского маршрута.